Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı, Türkiye Çevre Ajansı tarafından gençlerin çevre farkındalığına katkı sunmak amacıyla, Sıfır Atık İçin Biz de Varız etkinliği düzenlendi. Etkinliğe Türkiye Çevre Ajansı Başkanı Profesör Doktor Ferhat Pirinççi, Rektör Profesör Doktor Mustafa Kasım Karahocagil, Kırşehir Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Muhammed Yusuf Orhan, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı.
Sıfır atık hareketi başlatılmıştır bildiğiniz üzere. Büyük bir gururla ifade etmeliyim ki bu önemli adım ile Türkiye yüzyılının en büyük çevre hareketi olan sıfır atık vizyonumuz bugün bir dünya markası haline gelmiştir. Bizler de sürdürülebilir kalkınma ilkeleri çerçevesinde atıkları kontrol altına alma, gelecek nesillere temiz ve gelişmiş Türkiye ile yaşanabilir bir dünya bırakmanın gayretinde ve bilincindeyiz. Sıfır atık uygulaması atılan, heba olan, yok olan, yaşamın ve çevrenin sağlığı için risk olanı bertaraf etmek, onu dönüştürmek ve bundan ekonomik bir kazanç elde etmek, yaşanabilir çevre, gelecek nesillere temiz, sağlıklı bir dünya bırakmaktır. Dahası enerji tüketimini azaltmak, sera gazı etkisini, küresel ısınma, iklim değişikliği ve buna bağlı olumsuzlukları en aza indirecek bir uygulamadır.
Evet, çevreyi ve doğayı koruma ve geliştirmeyi ve bu konudaki farkındalığı çok önemsediğimizi ifade etmek isterim. Çünkü bütün bir mahlukatı, işte havasından suyuna, işte böceğinden ağacına kadar, fidanına kadar aslında bütün bir mahlukatı emanet bilen bir medeniyetin temsilcisi.
İşte klasik savaşlar, göç konusu ve ikisiyle de doğrudan ilişkili olan iklim krizi ve dolayısıyla çevre meseleleri diye bir tablo çıkıyor önümüze. Dünya genelinde bir mesele olarak. Ve gerçekten de iklim değişikliği başta olmak üzere çevremize olan olumsuz etkiler farkında olmadan yavaş yavaş ama her yerde, dünyada, coğrafyada millet gözetmeksizin, Türkiye'de bozkır veya ormanlık alan veyahut deniz kenarı veyahut az yağmur alan olmaksızın, ayırt etmeksizin her tarafta yoğun bir şekilde ani afetlerin, ani risklerin yaşanmasına sebep oldu. Velhasıl buradan da bize çıkan önemli mesajlar var. Hazırlık yapmak, hazırlıklı olmak. Çevre konusunda çevreyi bizim ele alışımız, çevre hem bir hak, yani bizim bireyler olarak, vatandaşlar olarak, yurttaşlar olarak bu iyi bir çevrede, kaliteli bir çevrede yaşama hakkına sahip olduğumuzu ifade ediyor. Ama bence bundan da önemlisi bu aynı zamanda bir sorumluluk. O sorumluluk da bizden sonraki nesillere, çocuklarımıza, torunlarımıza veya işte kuşaklar boyunca devam edecek şekilde onlara karşı bir sorumluluğumuz olarak görüyoruz ve bu çerçevede de biz de gerek Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak ki bakanlığın isminde ikisinde çevre ve iklim değişikliği taşıması hasebiyle konunun önemine vurgu yapıyor. Gerekse de Türkiye Çevre Ajansı olarak bu konuda elimizden gelen faaliyetleri yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz.
Üniversitemizde veya İllerimizde sıfır atıkla ilgili iyi uygulamalara yer vereceğim. Aslında ben sunumlarda böyle eskiyle başlamayı seviyorum. Biz neleri kaybettik hayatımızda, neleri geride bıraktık, onlarla başlamayı seviyorum. Eskiden eşyaların kıymeti bilinirdi, değeri bilinirdi. Uzun yıllar kullanırdık. Mesela şu sağda görmüş olduğunuz hamam benim anneannemden anneme kaldı. Sonrasında da annem rahmetli olduktan sonra ben kullanmaya devam ettim.